Ve bizim isterken SooFear bu da SooFear kanalı sizlerle birlikte Tower Battles'a devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Evet, uzun süre sonra ben ve tekrardan Tower Battles. Evet, muhteşem ikili yine karşınızda ve muhteşem bir videoya. Evet. Bizi bugünlere getiren şey büyük ihtimalle Tower Battles yani. Ben öyle değil. Yani Tower Battles yapmalıyız. Tarayın şunları ben. Hadi. Abi ben de oyunu iyi oynuyorum. Siz de izlemeyi seviyorsunuz. Ben biliyorum. Biraz daha izleyin bence. Biraz daha izleyin. Ben de biraz daha video çekeyim dedim. Bedwars'ı sevdiniz. Bedwars'ın part ikisi gelecek. Haberiniz olsun. Ha şey. Bedwars'ın part ikisi gelecek. Ha şu anki videomuz. Evet, Tower Battles. Abi arkamdan vurmasınlar. Bu video keseriz mesela. Normalde hiç kesemiyorum. Eski günlerdeki gibi mi keseceğiz acaba? Yoksa bu sefer keseceğiz mi? Ulan da çok pis kalıyor ya. Hadi kesin şunu da. Vakit harcamayın beyler. Vakit harcamayın. Vakit harcamak sonra yapmamız gereken en son şey. Hadi. Vurun, tarayın. Ne yapıyorsanız yapın. Hadi. Hadi beyler, hadi. Senin ek yapmam lazım. otuz dokuz ek yapmam lazım. Tarayın oğlum hadi. Bizi korkaklaştırmayın. Hadi. Ya kendini seçecek varsa ya. Öf.
Ne haber?
Evet. Video çekiyorum.
Quad, genel Quadpex abone olun. Quadpex Instagram'dan takip edin. Quadpex Twitch'ten takip edin.
Ya sus.
The Quadpex LoL'den ekleyin. The Quadpex T R bir Valorant'tan da ekleyin.
Ya sus. Lan! Videomu sabote etme.
Video sohbeti değil o reklam.
Re- reklam parasını ver, yap reklamı.
Bak bu para.
He, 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 anladım he. Tamam, tamam.
Şiddet görmüyor kesinlikle.
He, kesinlikle ya, kesinlikle. Kesinlikle.
Versus beş tane. Bu tarz içerikler yapmayı düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çok eğlenceli olabilir.
Yes, olur mu öyle şey? Yes.
Siz de bu tarz fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim.
Yes. Eh, mek yaptım.
Şu an bir bir çok da iç açıcı değil mesela şu anda.
iki bin iki yüz sana var.
Tüm videomu bok edeyim mi?
Hayır.
Bakalım nasıl olacak merak ediyorum.
Ne?
Bir de beş A D C kuleleri çok hızlı biterler.
Tüm videomu tek bir şey söyleyerek bok edebilirim.
Bunun mesela bir sonrakinde iki suikastçı versus beş tane
Hadi. Hadi.
O okulda altına sıçıyor he.
altın
Ya biz <laughs> küfür ediyordum ben. Hadi evet devam edelim. Hadi. Hadi hadi hadi. Şunlara bak şimdi. Beş set oğlum. bir, iki, üç, dört olmamış. Kim demiş olmadı diye. Kim demiş olmadı diye ya. Büyük basesi nasıl ben bak. iki bin iki yüz tonluk setim var. Kırığı gelsin. Ne kırığına ederim ne ayağına. Bir durum varsa kırığı da gelir ayağıma ayağı da. Boş yapma. Hadi bakalım. Biz Fear Family'yiz sen. Fear Family. Yeah. Fear Family. Göster gücünü. Bu videoya bir üç like gelirse mük olur. Fear Family gücünüzü gösterin. Siz neler yaptınız sen? Siz videolara dokuz like on like atıyorsunuz. Oğlum üç like mi atamsanız sen? Tower Battle sorun bu. Fear Family'sin sen, siz atarsanız sen ne olur lan he? Fear Family oğlum bu. E, meydan mı okuyorsunuz sen siz Fear Family'ye? He, adam olun. Adam olun. Fear Family bu. Doğru değil. Eh, on iki bin. Bu da oldu. Tarayın tarayın. Bu dört bin dokuz yüz. Bu yirmi dört bin. Bu yirmi sekiz bin. Bunlar tırt. Bu bin. Ne kas o? bir, iki, üç, dört, bir, on bir bin para. on bin yedi yüz, on bin yedi yüz, on bin yedi yüz elli. Güzel. Güzel. Güzel yani. İnşallah Void'i keserse. Kesmek istiyorum Void'i. Bizim Void'deki davalarımızı biliyorsunuz. Hiçbir zaman kesemedik. Ama ben eskiden oynamayı bilmiyordum. Şimdi gelsin lan diyorsa. Kralı gelsin kralı. Direkt Void'i gönder direkt. Void'i gönder Void'i. Korkak bu ya. Direkt Void'i gönderse ölesek. Bitesek. Korku oyunlarına devam edeyim mi? Doors çekeriz. Doors çeker miyiz çekmez miyiz bilmiyorum ama Doors çok korkunç. Seksek mi Doors? Çekeriz ama biz Fear Family'sin. Bizi kim korkutabilir? Fear Family yandı. Kim korkutur bizi? Akım hayırdır. Su adam da oyundan sıktı, video çeksektik adamı. Sıktı adam oyundan. Tak taban sayayım artık.
Ah, gelin bakalım gelin. Bak bunlar ne kadar istemiş ise ise ise. Baba bak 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 bak. Bu arada bende Golden Scott var, evet. Golden Scott'ın videosunu çektim. Ama yayınlayamadım. Video sokusun dedi. Halbuki on altı dakika videoydu. Ama yayınlayamadım. Ben de çekmedim. Ama Golden Commando'nunkini iyi ya ki çeksem. Şu anda Golden Commando'm yok ama ben de Golden Commando'yu alırsam videosunda çekisem. Golden Scott'ta bırakmadılar. Commando'da bırakmaları lazım. Değeririm. Evet. Hadi bakalım. Video kaç dakika? yedi dakika. Ee, bu videoyu göremeden kapatmayı inşallah. Hadi tarayın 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 tarayın. Tara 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 tara. Hadi tara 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 tara. Tarayın para yazsın. Hadi. Öf. Heh. Gelin bakalım oğlum siz hayırdır? Oğlum hayırdır? Bunu da yaptığımda artık facer'ları koyasam. Facer'ları da koyduğumda zaten benden kralı yok. Ver biraz hızlı tarayın. Hadi. E, para gelmişsin. Upgrade de gitsin. Tarayı, bak bak ne kadar sığıyorsa gelirse ise ne kadar sığıyor ise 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 üf, bu kadar mı? İse ise uf, ne kadar sığıyor lan? Oha. Oha. Bir tanesini maxlasam. Faster, ondan sonra Faster ardı. İstediğimde benden kralı yok. Bu, bu nereye gidiyor? Bir yere, ha tamam. O nereye gidiyordu ya? <laughs> Gidemez bir yere değil mi? Ha? Değil mi? Bu da gidemez. Zaten nereye gidiyor? Meğer bu gidiyor. Meğer <laughs> şey aman ayakım abi. Tafas var mı? O ne yapıyor? İşte, hayırdır lan? Ama bu turbo taktı. Her turbo taktı geliyor bu. Meğer sizi de yaslandırmak istemem ama bu, bu yaşıyor ha. Bak burada ölürsem kafayı yerim. Yerim kafayı. Wave otuz beşteyim. Beni de yetmeyin. Bak oğlum altı bin sana var daha bunun. Aya. Aya. Ayım aya. Aya.
Aya! Ha tamam. Öldürdük. Rahat oğlum rahat. Fear var burada rahat. Rahat fear var rahat. Rahat. Burası fear mekanı rahat. Rahat rahat. Yok yok bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Ya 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 bir şey yok bir şey yok. Yok ya yok. Yok bir şey yok ya. Yok hiçbir şey olur mu? Hiçbir şey olur mu? He, hadi bakalım. Sen gel sen. Gel bakalım. Mükemmel bir manzara. Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Phaser'lar koyayım. Bir phaser. Var mı arttıran? İki phaser. Üç phaser. Dört phaser. Beş phaser. Altı phaser. Yeah. Var mı arttıran? Yedi phaser. Sekiz phaser. Dokuz phaser olmuyor. Dokuz phaser olmuyor. Ne yapsın lan dokuz phaser oldu da? <laughs> dört bin dokuz yüz de bas. Bir şey olmaz ya bas. Bak nasıl eriyor. Phaser'lar nasıl eritiyor ya. Bak yay yere odaklanmayın. Tutamazsınız zaten yay yeri. Üf. Oğlum çok iyi eritiyorsun Phaser'lar ya. Hop. Şunu da söyle. Hadi bakalım tutun bak baba bak. Bak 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 tutun. Bakın ne kadar iyi eritiyor. İşte Phaser'ların gücü. Phaser'ların gücü ortada. Bir tane Phaser oyunu ne kadar değiştirebilir görüyorsunuz. Bakın bakın. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Bak lan tuttuklarını bırakmıyor ya bir de. Mükemmel ya. Mükemmel. Bir de siz soysa yiyebileceksiniz. Bakın. Ha. Bakın. Q'ya basınsa artık Q'ya görebiliyorsunuz. Yani güzel. Niye olmaz? O Necromancer boss gelmiş ama Phaser'a rahatlatıyor. Oğlum. Bir şey desem Void korksun bizden. Void benden, bizden de değil. Benden korksun çünkü ben tek kişiyim şu anda. Hadi Fear Family de var da şu an yanımda değil.
Hadi. Ver bakın. Tuttuğunuzu öldürüyorsunuz. Hadi. Hadi on altı bin altı yüz. Tuttuğunuzu bırakmak yok. Desem de zaten bırakmıyor. Üf, oğlum ne kadar iyi yan bunlar. Cidden oyunda bu kadar iyi bir kuya yok ya. Golden Commando var da. Golden Commando'da ne kadar iyi baksaz. Bu arada Tower Battles'a dönüşümüzün üstüne bir tane yak gelmez mi? Üç yak veya dört. Siz Fear Family'siniz sen beş. Yok abarttım abarttım. Abarttım abarttım. Abarttım. Üç yeter. Üç yeter. Sıkıntı yok, üç yeter. Hadi bakalım. on altı bine bunu da bas. on altı bine bunu da bas. Hadi bakalım. Tuttuk karı sonunda. Gidemez hiçbir yere. Tutun. Bak tuttu. Onlar odaklanmayın. Bak asılsınız bunlar. Tut. Bak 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 bak. Bak bak. Yaptığı hareketlere bak Facer'lar. Bak oğlum onlara odaklanmayın. Bak onların yedi yüz sanı varmış. Postayı yermiş de. Odaklanmayın siz onlara. Öf. Oğlum şu Facer'ları koyduğumda korkum yok bak ya. Şu farmları satayım. Zaten para getirmiyor artık. Sat farmı. Direkt kısa bas. Ben niye uğraşıyorum ki? Farmların yerine de Facer ama ilk önce. Sonra bir maksak eğer öldük. <laughs> Ayım. Ayım öldük. Beyler niye böyle oldu? Set. Set. Bak max set'in A S sıkması lazım. Yoksa biz ölürüz. Yerse sıksa da öleceğiz. Ama bundan sonra sıkıyordu işte. Sıktı. Ama biz yine de öleceğiz. Oğlum niye öldük biz? Biz niye öldük? E, ama neden? Tut tut tut. Fesra tut. Tut. Tut hadi bir tane daha set. Bir tane daha set. Burada ölmek istemiyorum. Burada ölmek istemiyorum. Hayır. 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 Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın sağ sakın. Üç like'ı unutmayın. Bye.